Merhaba arkadaşlar, KR Akademi 6 7 8 YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fen Bilimleri dersi 7. sınıf 1. dönem ilk yazılı çoktan seçmeli soruları birlikte çözeceğiz. Kimle? Fatih Hocam'la birlikte.
Evet hocam, dediğin gibi artık arkadaşlar birinci yazılının çoktan seçmeli kısmına geldik. Hemen kitabımızı açalım ve sorularımızı çözmeye başlayalım.
Evet Fatih Hocam, bir uzay aracının resmini görüyorum ben birinci soruda.
Evet.
Yukarıda görseli verilen uzay aracıyla ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur diyor hocam.
Şimdi uzay aracına bakalım. Bu bir görsel okuma sorusu arkadaşlar. Uzay aracımızın ismi uzay istasyonu. Şimdi uzay istasyonunda ne yapılıyordu? Hemen kısa bir tekrar yapalım. Uzay istasyonunda astronotların yaşaması için ve deneylerini gerçekleştirmeleri için her türlü ortamın olduğu yer var. Yani astronotların yattığı yer var, yemek yediği yer var, spor yaptıkları yerler var.
Oo.
Ayrıca laboratuvarları var. Evet, burada astronotlar bir müddet kalabiliyor. Daha sonrasında da arkadaşlar bu aracın bir başka özelliğine dünyanın yörüngesinde sürekli dolaşıyor sabit bir hızla.
O zaman 3 doğru hocam. 2 doğru.
Evet.
Doğru mu? Ama bir yanlış diyorsunuz.
Evet, uzay astronotlarının taşınması için kullanılan arkadaşlar uzay mekiği son zamanlarda biliyorsunuz uzay mekiği kullanmıyor. Roketler bu işi görev aldı. İçinde astronotların yaşayıp araştırma yapabileceği donanıma sahiptir. Evet, dünyanın etrafında belirli bir yörüngede sürekli, sürekli dolanır. Evet, cevabımız Ceyhan diyoruz.
Evet, ikinci soruya geldiğimizde hocam ülkemize ait uydular, yapay uydulardan bahsedilmiş.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
18 Aralık 2012 tarihinde uzaya fırlatıldı.
Evet.
Türk Silahlı Kuvvetleri ile diğer kamu kurum ve kuruluşların uydu görüntü ihtiyaçlarını karşılamaktadır.
Hı hı.
Yukarıda hakkında bilgi verilen yapay uydu hangisidir diyor hocam.
Evet hocam, bu bir gözlem uydusu. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin askeri istihbarat amaçlı kullandığı uydulardan birisi. Bu uydumuz Göktürk 2 uydusudur.
Göktürk 2.
Bursa.
Evet, güzel.
Evet.
Peki üçüncü soruya geldik hocam.
Hı hı.
Uzay kirliliği deyince benim moralim göçüyor hocam ya. Uzay kirliliği ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor.
Evet. Şimdi arkadaşlar A seçeneğine bakalım. Görevini tamamlamış yapay uydular. Uzay araçlarının boşalmış yakıt tankları uzay kirliliğine neden olur. Bunu söylemiştik zaten.
Evet, doğru bu.
Doğru. Uzay kirliliği uzay araçlarına zarar verebilir mi? Evet. Hem uzay araçlarına hem de astronotlara çarparak zarar verebilir.
Evet. Aynen hocam.
Uzay kirliliği dünyada yaşayan insanların yaşamını doğrudan etkiler.
Yok.
Değil mi? Şu an tepemize bir şey düşmüyor şimdilik.
Ama şimdilik.
Yok diyor arkadaşlar. C şıkkı uzay kirliliğinin azalmasına yönelik geliştirilen bazı projeler vardır.
Evet, bu da.
Bunlardan bir tanesi mesela hocam nedir? Uzayda bir çöplük alanı oluşturup bir ağ şeklindeki ipliklerle uzay atıklarını yakalayarak orada bir depo alanı oluşturması bunlardan bir tanesi.
Vay.
Lazer gönderip patlatarak daha küçük parçalara ayırmak veya dünya atmosferine biliyorsunuz küçük şeyler veya meteorlar girdiğinde ne yapıyordu?
Sürtünmeden aşınarak yanarak gidiyordu. Tabii atmosfere daha çok yaklaştırmak istemiyor ama uzayda böyle bir çöp alanı oluşturmasıyla ilgili projeler var.
Ama en güzeli hiç oluşmaması.
Kesinlikle doğru.
Aşağıdaki görselde uzay kirliliği temsili olarak gösterilmiştir diyor.
Hı hı. Evet.
Hocam bu nasıl bir temsil ya? Mahvetmişiz biz ortalığı hocam.
Aynen öyle. Bu.
Buna göre görseli inceleyen bir öğrenci aşağıdakilerden hangisine ulaşamaz?
Şimdi arkadaşlar aslında sorunun seçeneklerine geçmeden önce görsele baktığımızda bize ciddi bir şey veriyor değil mi?
Evet hocam.
57'de hiç yokken 95'te artmış, 2023'te ise iyice artmış. O zaman ben şöyle bir yorum yapmam lazım. 57'den sonra uzay araştırmaları başlamış. Demek ki biz rokettir, uzay mekiğidir, işte uydudur demek ki göndermeye başlamışız.
Hı hı. Evet.
95'te arttığına göre 2023 arasında arttığına göre değil mi? Çalışmalar daha da hızlanmış gibi düşünülebilir.
Hı hı.
Hemen seçeneklere bakalım. Uzay kirliliği 1957 yılından itibaren başlamıştır. Ben buna ulaşabilir miyim? Evet, dünyanın etrafı temizdi.
Evet, az önce sizin söylediklerinizi çok iyi dinledim hocam. Hemen koydum oraya bir işaret.
Çok güzel. 1995 yılından sonra uzay çalışmaları sonlandırılmıştır. Ama bakıyoruz ki kirlilik arttığına göre o zaman biz buna ulaşamayız değil mi arkadaşlar?
Keşke.
Demek ki çalışmalar devam edilmiş.
Evet. Bu yanlış yani.
2023 yılında uzay kirliliği 1995 yılına göre artış göstermiştir. Evet, görselden anlıyoruz.
Bu doğru.
1957 ve 95 yılları arasında uzaya gönderilen araçların sayısı artmış ki kirlilik var diyoruz.
Acayip artmış hocam ya.
Evet, dördüncü sorunun cevabı B seçeneği diyoruz.
Demek ki teknoloji, gelişen teknoloji her zaman faydalı değil hocam, değil mi?
Hı hı. Evet, aslında bunların teknolojisini biz kullanıyoruz. Uzay teknolojilerini 5. sorumuz zaten bununla ilgili.
Hı hı. Onun için zaten sordum hocam.
Aynen hocam. Şimdi biz gözümüz şuna aşinaydı aslında. Evlerin çatısında güneş panellerini görüyorduk değil mi?
Evet.
İşte özellikle güneşin çok olduğu Akdeniz sahillerinde veya Akdeniz bölgesinde daha çoktu ama ikinci görsele dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar.
Hı hı. Karavan.
Karavan.
Ya hocam aslında şey aklıma geldi biliyor musun? Bizim şu TOGG da güneş enerjisi çalışsa ne güzel olur ha.
İnşallah. Evet, o da olabilir.
Değil mi?
Şimdi karavanların üstüne de arkadaşlar tavanına da biz güneş panellerini koyuyoruz.
Güneş paneli.
Neden? Çünkü karavan gittiği zaman bir yerde konaklayacak, kamp yapacak. Bu adamın bir elektrik ihtiyacı olacak değil mi?
Hı hı. Doğru.
Lambayı yakacak, televizyon izleyecek, buzdolabının çalışması gerekecek. Şimdi evlerin çatısına, karavanların tavanına yerleştirilen güneş panellerinden yararlanarak elektrik enerjisi üretilir. Nereden?
Hı hı.
Güneş enerjisinden. Bu teknoloji uzay çalışmalarında da kullanılmıştır. Şimdi arkadaşlar buna göre güneş panellerinin uzay araştırmalarında hangi amaç için kullanılmış olabilir diyor.
Hmm.
Şimdi birinci soruyu hocam bir daha dönebilir miyiz? Orada bir şey göstermek istiyorum arkadaşlara.
Bakalım hocam.
Bakın arkadaşlar uzay istasyonunun orada da güneş panelleri var. Demek ki burada bir şey bize ipucu veriyor. Nasıl ki karavanda veya evlerin çatısındaki enerji ihtiyacını karşılıyorsa demek ki bu da uzay araçlarında güneş enerjisine yine aynı şekilde elektrik enerjisi yani enerji ihtiyacını karşılamak için kullanıyor diyoruz.
Yani C seçeneği.
5 Ceyhan diyoruz. Evet.
Evet, şimdi diğer soruya geçelim hocam isterseniz. 6. soruya geliyoruz.
Evet.
6. sorumuz hocam mikroskop muydu bu ya? Makroskop muydu?
<laughs> Teleskop, teleskop.
Teleskop hocam ya, ben bunu niye unutuyorum ya? Aşağıdaki görselde mercekli bir teleskopun yapısı gösterilmiştir.
Hı hı.
Bu teleskopla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor hocam.
Evet, şimdi bu teleskop bir optik teleskop. Gördüğünüz gibi 3 ayağı var, kundak var, teleskop tüpü var. 3 ayak aslında tripod dediğimiz fotoğraf makinelerinden falan da aşinayız.
Bunu biliyorum hocam.
Yere sabitlenmesini sağlıyor. Kundak ayar yapıyor. Teleskop tüpünün içerisinde mercek var ve en uç kısmında da büyük yerde de teleskopun açıklığı var.
Hı hı.
Şimdi bakalım, bu teleskop gök cisimlerinin gözlenmesinde kullanılır.
Tamam.
Zaten teleskopun amacı bu.
Evet.
3 ayak teleskopun sabit durmasını sağlar. Doğru.
Doğru.
Teleskop tüpü teleskoptaki merceklerin bulunduğu kısımdır.
Evet demiştiniz.
Bu da doğru. Kundak teleskopun en geniş ucundaki kısmıdır.
Yok hocam ya.
Kundak daha ortada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Cevabımız Denizli olacak.
Evet, 7. soruya geldiğimizde Ali Kuşçu ve Galileo hakkında bilgiler verilmiş.
Hı hı.
Aşağıda bazı gökbilimcilerin yaptığı çalışmalar verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor hocam.
Yargılarından. Evet. Şimdi arkadaşlar Ali Kuşçu ile ilgili bilgiyi okuyalım. Ayın ve güneşin çapını hesaplamıştır. Merkür ve ayın hareketlerini incelemiştir. Ulubey ile birlikte yıldız cetvelini hazırlamıştır. Hatta KR Akademi izleyen arkadaşlarımıza da bir ek bir bilgi olsun.
Hı hı.
Ayın haritasını çıkarttığı için arkadaşlar aydaki bir bölgenin ismini Ali Kuşçu'nun ismi olarak verilmiştir.
Öyle mi? Vay.
Galileo'ya geldiğimizde ise geliştirdiği teleskop ile güneşin hareketini incelemiştir. Şimdi arkadaşlar bakın, ikisinin ortak bir şeyi var değil mi? Birisi güneşin çapını hesaplamıştı, birisi hareketini incelemişti.
Aynen.
Güneş lekelerini ve Jüpiter'in uydularını keşfetmiş. Bakın birisi Merkür ve Ay'ı, yani gezegenler ve uydular üstünde de ikisinde ortak çalışmaları var.
Evet.
Ama Galileo bir farklı bir şey yapmış. Ne yapmış? Bir teleskop geliştirmiş.
Hmm.
Şimdi o zaman biz hemen yargılara baktığımızda Güneşle ilgili birden fazla gökbilimci çalışma yapmıştır diyebiliyor muyuz?
Doğru. Evet.
Diyoruz. Bir doğru. Gökbilimcileri sadece yıldızların yapısını incelemiştir.
Yok hocam ya.
Arkadaşlar burada bakın Merkür diyor, Ay diyor, Jüpiter uydu diyor.
Hı hı.
Değil mi? Sadece Güneş'ten bahsetmiyor. O zaman ikinci öncül yanlış olacaktır. Bazı gökbilimciler teleskopun gelişimine katkı sağlamıştır. Evet, Galileo geliştirdi teleskopla demişti diyoruz.
Evet, 1 ve 3 diyoruz. Yani Bursa ilimize gidiyoruz.
Bursa'ya geçiyoruz.
Evet, geldik 8. soruya Fatih Hocam. 8. soruya şu meşhur bir resimle gelmiş. Daha önce izleyen arkadaşlar görecekler onları.
Evet. Hı hı.
Aşağıdaki görselde yıldızın yaşam süreci gösterilmiştir.
Evet.
Buna göre görseli inceleyen bir öğrencinin yargılanan hangileri doğrudur diyor hocam.
Evet arkadaşlar, şimdi bakıyoruz birinci öncüle yıldızların başlangıç kütleleri farklılık gösterebilir mi? Birisi büyük kütleli, diğeri küçük kütleli zaten bunu görebiliyoruz.
Evet.
Büyük kütleli yıldızlar yaşamlarının sonlarına doğru süpernova patlaması geçirir. Evet, patlamış ve kara delik veya nötron yıldızına iki farklı ihtimale dönüştüğü de gösterilmiş.
Hı hı.
Yaşamı sonunda beyaz cüceye dönüşen bir yıldızın başlangıç kütlesi küçük müdür? Evet, küçük kütleli yıldızlar yaşam sonunda beyaz cüceye düşer.
O zaman hepsi doğru mu diyoruz hocam?
Evet, 8'e Denizli diyoruz.
Yani Denizli diyoruz. Evet, 9'a geldiğimizde yıldızlarla ilgili bazı bilgiler verilmiş hocam.
Hı hı.
Yıldızlarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor.
Evet, şimdi Güneş'in orta büyüklükte bir yıldız olduğunu ta 5. sınıftan beri biliyoruz.
Evet.
Isı ve ışık yayan küre şeklindeki gök cisimlerine yıldız diyoruz zaten. Yıldızlar uzayda gaz ve toz bulutların içinde oluşur. Yani bulutlarda oluşur. Bu da doğru.
Hı
D seçeneğine geldiğimizde arkadaşlar, büyük ve küçük kütleli yıldızların yaşam süreçleri aynıdır.
Hı hı. Yok hocam ya.
Zaten bir üstteki soruya baktığımız zaman yaşam süreçlerinin farklı olduğunu görüyoruz değil mi?
Evet, şöyle baktığımızda değil mi hocam?
Birisi evet süpernova patlaması geçiriyordu değil mi?
Bunlar küçük yıldız, bunlar büyük kütleli. Evet, o zaman D yine diyoruz hocam, değil mi?
Evet, ona geldik.
10'a geldik hocam. Galaksi, galaksi, galaksi. Galaksiyle ilgili arkadaşlar hangisi doğrudur diyor.
Şekillerine göre eliptik ve sarmal değil, 4 gruba ayırmıştık hatırlarsan. Sarmal, çubuklu sarmal, eliptik ve düzensiz şekilli diye.
Evet. Hı-hı.
Samanyolu eliptik galaksilere örnektir.
Bunu bilmiyorum hocam.
Hayır, çubuklu sarmal örnektir arkadaşlar.
Öyle mi?
Güneş Andromeda galaksisinde değil, Samanyolu'nda bulunur.
Oo, bunun yerine Samanyolu diyeceğiz.
Yani biz Samanyolu'nda bulunmamız gerekiyor.
Anladım.
Gaz ve toz bulutlarının diğer gök cisimlerinin milyarlarca yıldızın bir araya gelmesiyle oluşan dev sistemler, evet bu tam galaksinin kendisidir arkadaşlar.
Diyoruz.
Cevabımız D diyoruz.
Evet, şimdi 11'e geldik hocam. Sayfamızı çevirdik. Ne var hocam burada?
Hı hı.
Yıldızlar var ve sıcaklık ve renkler var. Bu çok ilginç bir bilgi olacak benim için.
Evet. Hı hı.
Yıldızlar sıcaklıklarına göre farklı renkte ışık yayar.
Evet.
Aa, öyle miymiş hocam ya?
Evet, hatta renklerinin bir sembolü var.
Aa, o zaman demek ki kırmızı en sıcak o zaman. Sıcak yıldızlar mavi.
<laughs>
Oo hocam maviymiş, ben kırmızı dedim ama.
Evet.
Sıcak yıldızlar mavi, orta sıcaklıktaki yıldızlar sarı, soğuk yıldızlar ise kırmızı renkte ışık. Hocam ben şok oldum ha.
Evet, şimdi arkadaşlar.
Biz hep soğuğu mavi gösteririz. Sıcak kırmızı. Burada tam tersi hocam.
Aynen şimdi kömür ateşi gibi düşünüyorsunuz aslında da.
Hı hı.
Aslında arkadaşlar ocağa dikkat ederseniz ocak yandığında değil mi?
Evet ya, doğalgazdan.
Onun gaz rengi mavidir aslında.
Mavidir.
Demek mavi daha sıcak.
Vay.
Şimdi aşağıda güneş ile KLM yıldızının renkleri verilmiş. Şimdi hocam hemen yazalım. K sıcak mı?
Çok sıcak.
Evet. Sıcak diyebiliriz altını istersen.
Evet sıcak. Sanki böyle hocam var ya.
Evet.
Urfa'nın biberini yemiş gibi.
Evet. L orta sıcaklıkta olmalı değil mi? Çünkü güneş orta sıcaklıktaki bir yıldızdı.
Orta. Doğru.
M ise soğuk bir yıldız olması lazım.
Soğuk bir limonata gibi.
Evet. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Buna göre güneş orta sıcaklıktaki bir yıldızdır. K, L ile güneşin rengi aynı olduğuna göre ben buna ulaşırım diyorum.
Evet, sarı çünkü. Orta değil. Doğru.
M yıldızı L yıldızından daha mı sıcak?
Yok hocam, daha soğuk.
Evet. K yıldızı mavi sıcaktı değil mi?
Hı hı.
Güneşten daha soğuktur diyor.
Olur mu hocam, daha sıcak ya.
O zaman cevabımız A seçeneğidir diyoruz.
Oluyor. Evet, geldik 12 hocam. Boşluk doldurma sorusu, kısa ve ama çok hoş bir soru.
Hı hı.
Aradaki boşluklarla birlikte gök cisimlerinin tümüne ne ad verilir?
Evet arkadaşlar, gök cisimlerin tümüne birden biz evren diyoruz.
Oo.
Ama dünya dışında, dünyayı hariç kıldığımızda biz buna uzay diyorduk. Unutmayalım. Yani uzay ve dünyayı hepsine birden biz evren diyoruz. 12 Adana olacak.
Evet. 13. Aşağıdaki görselde bir hayvan hücresindeki bazı yapılar numaralanarak verilmiş. Bakıyorum hocam, bir çekirdek, 2 anlamadım ama 3 de anlamadım.
Hı hı.
Ama 4'ün duvar olduğunu gördüm.
Evet.
Duvar var mı hocam bunda? Hücre zarı değil mi?
Hayır, o hücre zarı, düşmeyelim.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur?
Evet, şimdi bir çekirdek arkadaşlar.
O yazalım o zaman hemen.
Yazalım istersen. 2'de mitokondri gösterilmiş.
Mitokondri. Enerji ocakları mıydı hocam bu?
Evet. Evet. 3'te sentriyol gösterilmiş.
Hayvan o zaman hocam bu.
Evet, tabii hayvan hücresi diyor ya. 4'te hücre zarı diyor.
Hücre zarı.
Şimdi arkadaşlar hemen öncülere bakalım. 1 ile hücre zarı gösterilmiş midir? Çekirdekte yanlış.
Yok hocam, çekirdek.
2 ile gösterilen yapıda arkadaşlar buna düşmeyin. 2 ile gösterilen yapıda besinlerden enerji üretilir. Ama seçenekte ne demiş? Besin ve oksijen üretilir.
O zaman fotosentez mi hocam bu?
Bu kloroplast, aynen öyle ki hayvan hücresinde bunun işi yoktur.
Kloroplast diyecek değil mi hocam?
Evet, 2'de B'de yanlış.
Hı hı.
3 ile gösterilen yapı hücre bölünmesine görevlidir. 3 neydi? Sentriyoldü değil mi?
Evet, bu doğru hocam ya.
Sentriyoller hücre bölünmesine görevlidir. 4 ile gösterilen yapı hücrenin yönetim merkezi değildir. Yönetim merkezi çekirdektir demiştik.
Çekirdektir değil mi hocam? 14. soru hocam, hücredeki organellerle ilgili olarak K, L ve M organeliyle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyormuş hocam.
Evet. Hı hı.
K organeli protein sentezinden sorumludur diyor hocam.
Evet, bu ribozom değil mi? Protein sentezinden sorumlu ve her iki yerde de bulunur.
Evet, protein deyince ribozom. Hocam niyeyse var ya bunlar birbirine benzer kelimeler herhalde aklımda çok kalıyor. Ribozom protein, ribozom protein.
Evet.
L organeli bitki hücrelerinde bulunur, hayvan hücrelerinde bulunmaz. Hocam bu kesin duvar ya.
Evet. Organel dediği için arkadaşlar hücre duvarı bir kısımdır değil mi? L organeli dediği zaman hemen kloroplastı yapıştıracağız buraya.
Kloroplast.
Hı hı.
Tamam hocam, hemen yazıyorum. Kloroplast. M organeli hücre içi madde iletiminden sorumludur.
Evet, bu da endoplazmik retikulumda arkadaşlar, unutmayalım.
Endoplazmik dedik.
Hı hı.
Retikulum. Değil mi hocam?
Evet.
Evet.
Şimdi hemen bakalım. K organeli hem bitki hem de hayvan hücresinde bulunur mu? K neydi?
Ribozomdu.
Ribozomdu.
Bulunur hocam.
Evet, en küçük organeldir ve her ikisinde de bulunur.
Evet.
Doğru. L organelimiz neydi? Kloroplast demiştik değil mi?
Hı hı.
Besinlerden enerji elde edilir arkadaşlar. Düşmüyoruz. Enerji elde etmesi besinlerden enerji elde edilmesi mitokondriydi. Besin ve enerji üretmek kloroplasttı.
Güzel. Bu önemli.
Bu iki yanlış oluyor o zaman.
Hı hı.
K ve M organelleri aynı hücrede bulunabilir. M endoplazmik retikulumdu. Evet.
Hı hı.
Ribozomdu diğeri de. Her ikisi de aynı hücrede bulunabilir.
Evet, o da bulunur.
14 Bursa diyoruz arkadaşlar.
1 ve 3, evet, Bursa işaretledik hocam. Evet, 15'e geldik hocam. Yine resimsiz bir soru.
Evet.
Hücre ilgili yapılan bazı çalışmalar aşağıda numaralar verilmiştir.
Hı hı.
Robert Brown var, Theodor Schwann var ve Anthony van Leeuwenhoek var.
Evet.
Buna göre çalışmanın sıralanışı aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diyor hocam.
Evet, şimdi arkadaşlar Anthony van Leeuwenhoek ne yapmış? Bakterileri keşfetmiş. İlk sırada bu var.
Hı hı.
Yani öncelik olarak baktığımızda.
Öyle mi? Hı hı.
Sonra Robert Brown bitki hücrelerinde çekirdeği keşfediyor.
Evet.
Sonrasında Theodor Schwann ise hücrenin teorisini ortaya atıyor. O zaman cevabımız C seçeneği olacaktır.
C seçeneği oluyor. Hocam 16'ya geldiğimiz zaman bence hücre sistem ilişkisini soracak.
Evet.
Hücre doku organ sistem organizma ilişkisini bir sunumla gösteren öğrenci aşağıdaki görseli kullanmış ancak bir yapıya ait görseli unuttuğunu fark ediyor.
Hı hı. Evet.
Buna göre öğrencinin sunumunda aşağıdakilerden hangisinin görseli yoktur diyor.
Şimdi hemen istersen yazalım. İlk Evet.
Ben yapayım mı hocam? Şöyle bakayım hocam. Doku. Doku yok hocam.
Evet, baştaki hücre değil mi? Sonra akciğerleri göstermiş.
Evet. Hücreye bakalım hocam şu.
Akciğerlerimiz organizma, evet, akciğer organ ve solunum sistemi var.
Organizma şu. Organda. Evet hocam.
Ama dediğin gibi doku yok.
Doku yok.
16 Adana olacak arkadaşlar.
Evet hocam 17'ye geldik. Bakalım ne varmış 17.
Evet.
sorumuzda. Mitoz, mitoz, mitoz. Mitozla ilgili yargılanan hangisi doğrudur diyor hocam.
Vücut hücrelerine görülür. Doğru.
Doğru.
Çok hücreli canlılarda büyüme ve gelişmeyi sağlar. Bu da doğru arkadaşlar.
Doğru.
Bebeklikten büyüdüğümüze kadar geçen dönemde var.
Tırnakların uzaması, saçların uzaması.
Aynen. Bir hücreli canlılarda üremeyi sağlar. Evet.
Evet, bu da doğru.
Amip gibi, bakteri gibi canlılar. Evet. Mitozda çoğalır diyoruz.
Evet, 1, 2 ve 3 doğrudur.
Denizli. Denizli diyoruz.
Yani Denizli seçeneği diyoruz hocam.
Evet. Şimdi arkadaşlar 18. soruda mitoz bölünme ile ilgili bir soru.
Hı hı.
2N eşittir 36 kromozomlu bir hücre arda arda iki mitoz geçiriyor.
72.
Kromozom sayısı mitozda sabitti, değişmez arkadaşlar.
Öyle mi?
Her bir mitozda iki tane hücre oluştuğuna göre 1'den 2 oluşacak birinci bölünmede, 2'den de 4 oluşacak ikinci mitozda.
Hmm. Hı hı.
O zaman
Yani şöyle yapabilir miyiz hocam? 2 üzeri 2 yazsak burada en yerine.
evet, öyle bir formülümüzde de edilebilir arkadaşlar.
4 hücre oluşur.
Ve kromozom sayısı değişmediği için cevabımız Bursa olacaktır.
Evet, güzel bir soruydu hocam bu.
Evet.
Peki 19'a geldik hocam. Mitoz geçiren bir hayvan hücresinde aşağıdaki evrelerden hangisi diğerlerinden daha sonra gerçekleşir?
Evet, A'ya baktığımızda arkadaşlar artık sitoplazma bölünmeye başlıyor değil mi?
Boğumlama.
B'de baktığımızda kardeş kromatitler farklı kutuplara gidiyor.
Evet.
D'de kromozomlar hücrenin ortasında, C'de ise daha yeni yeni kromozomlar belirlenmiş, iğ iplikleri oluşuyor. O zaman cevabımız Adana olacaktır.
Evet hocam 20'ye geldik. 20, 20, 20'ye baktık.
Evet.
Şekilli bir soru. Aşağıdaki görselde mitozun evrelerinden biri gösterilmiştir. Bu evreden hemen sonraki evrede aşağıdakilerden hangisi görülür diyor.
Evet, şimdi bu evrede ne var?
Ortaya toplandılar.
Kromozomlar hücrenin ortasına toplanmış. O zaman bir sonraki evde bunlar ayrılacak kardeş kromatitlere ve her biri bir kutba gidecek. Yani A seçeneği gerçekleşecektir arkadaşlar.
Evet, o zaman A seçeneğini hemen işaretliyoruz hocam.
Evet arkadaşlar 20. soruyu da çözdük. Böylelikle birinci dönem birinci yazılında çoktan seçmeli soruları tamamlanmış oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.